Tamam, okudu. Hadi bakalım başlıyor. Nereden alıyoruz? Aa, kendi çıkarttı. Dikkat et. Hızlı. <laughs>
Üçüncü geldi.
Aa, iki tane oldu şimdi de.
Hayır, dört. Üçüncü de gelecek.
Ama hızlı olun. Bak saniyeniz bitmedi, oynayın. Aa, iki tane daha çıktı. <laughs> Esma vur sen de, çok eğlenceliymiş. Esma, Esma. <laughs> Hızlı vur hızlı. Aha. <laughs> O bir sürü oldu. Habire çıkıyor arkadaşlar. Hadi bakalım kim kazanacak? <laughs>
Gelmiyor, orada kaldı.
Galiba hep Zeynep kazanıyor. Kaç oldu Zeynep? Sen dokuz atmışsın. Esma sadece bir tane atabilmişsin. Ha, iki oldu. Oo, Zeynep on oldu.